Türkiye'nin uzay programı kapsamında seçilen ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on dokuz gün geçiren ilk Türk astronot Alper Gezeravcı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ile Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne geldi. Programda ilkokul düzeyinden üniversite düzeyine kadar yüzlerce öğrenci vardı. Amerika'daki eğitiminden dönüşü sonrasında seksen bir il programına Bolu'dan başladığını belirten Gezeravcı, gençlere Türkiye'nin başarısını anlatmak için yola çıktıklarını ifade etti.
Benim uzayla ilgili herhangi bir hikayeyi duyduğumda, belgesellerde, sinema filmlerinde, internet ortamında ya da kitaplarda boynumu büküp o hayale, o başarı hikayelerine yaklaşmaktan, onunla ilgili hayal kurmaktan tereddüt ettiğim günleri sizlere yaşatmayacak şekilde bu hikayenin, bu başlangıcın artık yapılmış olduğunu, sizlerin yürüyebilecek bir yolun artık açılmış olduğunu sizlere idrak ettirmek. Ve bunu Amerika dönüşünde ilk günümde sizlerle birlikte başlatıyoruz. Bundan sonra seksen bir ilimize ulaştıracak şekilde tüm kardeşlerimizin ayağına giderek onlara dokunabilecek mesafede, onların içerisinden çıkmış bir kardeşleri olarak bunu teker teker anlatacağız.
Gezeravcı, uzayda bulunduğu süreçte Türkiye'nin yerli uzay roketinde kullanılacak yakıta dair araştırma yaptıklarını belirtti.
Uzaya götürdüğümüz deneylerden bir tanesi de bu hedefe ilişkin Ay'a sert iniş yapmak için tasarlanan kendi roketimizin yakıt sistemindeki, hibrit yakıt sistemindeki yanma sürecini simüle eden deneylerden bir tanesiydi. Çalışmalar birbirine entegre, eş zamanlı, birbirinden bağımsız olarak devam ediyor gibi görünse de aslında bir alanda yapılan çalışma bir diğerini destekler, destekler mahiyette devam ediyor. Bu fırlatma operasyonlarını gerçekleştirebilecek bir rampanın işletmesini de kendimiz yapacak şekilde planlamalarımız devam ediyor. Devlet büyüklerimiz ilerleyen süreçte bununla ilgili yine güzel müjdeleri de sizlerle uygun gördüklerinde paylaşacaklar.